Arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 11. sınıflarımızda okutulan psikoloji dersimizin 3. ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle boşluk doldurma sorularıyla başlayalım. Olay ve nesnelerin yerini tutan simgeler aracılığıyla zihinsel işlemler yapma ve çözüm aramaya ne diyor idik? Düşünme diyoruz. Çocukluğu boyunca hiçbir işi beceremediği konusunda eleştirilen kişinin yapabileceği işlerden uzak durması ve bir şey yapmamasına öğrenilmiş çaresizlik adı verilir. Zihinsel işlemler sonucu ortaya çıkan ürünler dil aracılığıyla ne yapar? Aktarılır. Doğru karar verme sürecinde irdeleme sevgili arkadaşlar önemli bir yer tutar. Boşlukları bu şekilde dolduruyoruz. Bellek ve öğrenme arasında nasıl bir ilişki vardır? Örnekler veriniz diyor. İyi bir öğrenme olmadan bilgilerin sağlıklı bir şekilde sağlanması mümkün değildir. Bellek öğrenmenin ve öğrenilenleri saklamanın ön koşuludur. Öğrenilenler bellekte saklanmasaydı nesiller arası bilgi aktarımı da asla gerçekleşemezdi. Altıncı sorumuz, öğrenilmiş davranışlar ile içgüdüsel davranışlar arasında fark var mıdır? Örneklerle açıklayınız. Öğrenilmiş davranışlar, yaşantılar ve bilgilenme süreci ile sonradan oluşturulmuş davranışlardır. İçgüdüsel davranışlar ise doğuştan getirilen türe özgü özellikleri taşıyan davranışların ismidir. Bisiklet sürmek sonradan öğrenilmiş bir davranıştır. Arının bal yapması ise nedir? İçgüdüsel bir davranıştır. Model aldığımız bir kişinin her davranışı sizce doğru mudur? Model alınan kişinin genelde bütün davranışları yapılmaya çalışılır. Olumlu davranışlar model alındığı gibi olumsuz davranışları da model alınabiliyor. Fakat sağlıklı bir kişilik geliştirmek için bu davranışların sürekli yapılmamasına dikkat edilmeli. Erkek çocuğun babası gibi konuşmaya çalışması, bakması, yürümesi, kız çocuğunun ise annesi gibi süslenmeye çalışması, annesinin yemek yapışını taklit etmesinin en bilinen nedir? Model alma örnekleridir. Güvenilir zeka testleri ne için önemlidir? Ne anlama gelir? Güvenilirlik zeka testinin ilk uygulaması ile son uygulama arasında puan farkının olmaması. Aynı sonucun tekrar ulaşılması anlamına gelir. Belleğin işlevlerinin neler olduğunu belirterek belleğin nasıl geliştirileceği konusu örnekler veriniz. Belleğin kodlama, saklama, hatırlama işlevleri var. İşte kitap okumak, bulmaca çözmek, toplumsal konularla ilgili düşünmek, satranç oynamak gibi düşünmeye yönelik etkinliklere bulunmak ne yapar? Belleğimizi güçlendirir.
Dünya tarihinin en büyük fizik ve matematik dehalarından biri olan Einstein 9 yaşına gelinceye kadar kekeleyerek konuştu. Matematik dışındaki dersleri öylesine kötüydü ki okul yönetiminde söz sahibi hocalardan biri Einstein adam olmayacağını, okulu terk etmesini söyler. Giriş sınavlarında başarılı olamayınca Zürih Politeknik Akademisi'ne girebilmek için bir yıl beklemek zorunda kalır. Daha sonra ise izafiyet kuramının babası olur. Eğitim hayatının ilk yıllarında başarısız bir öğrenci olan Einstein sonrasında nasıl başarılı bir eğitim bilim adamı oluyor? Einstein yeteneği olan bir alanda istediği eğitim aldığı için ne yaptı? Başarılı oldu. Yaşam boyu öğrenme neden gereklidir? Yaşam boyu öğrenme, bireyin sürekli ve hızla değişen koşullara uyum sağlaması ve kendini geliştirmesi için çok gereklidir. Şimdi test sorularıyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bellekle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bellek tıpkı bir video kaydı gibi mi çalışır? Hayır. Tanık olunan bir olayın tüm ayrıntıları hatırlanır mı? Hayır. Bilgiler uzun süreli bellekte kalıcı olarak depolanmaktadır. Bakın, uzun süreli belleğimizde kalıcı olarak ancak D gibi düşünebiliriz. Bir olaya tanık olan insanların hepsi aynı şeyleri aynı şekilde hatırlamaz. Belleğin yanılması mümkün değildir maddesi de yine yanlıştır. Cevabımız bu nedenle bu Ceyhan. Yani bilgiler uzun süreli bellekte kalıcı olarak depolanır. Bankamatik kart şifresini değiştiren bir kişinin eski şifresini yazmayı sürdürmesi neye örnektir? Bilgilerin kullanılmaması, bilgilerin tekrar edilmemesi, bilinçaltına alma, ket vurma. Evet. Cevabımız Denizli. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki stratejilerden hangisi öğrenmeyi olumsuz etkiler? Öğrencilerin başarıları büyük ölçüde kendi öğrenmelerini yönlendirmelerine bağlıdır. Bu yüzden öğrencilerin hem kendilerine hem de her ders için verilen farklı öğrenme görevlerine uygun stratejiler belirlemesi gerekir. Burada hangisi öğrenmeyi olumsuz etkiler diyor. Gereğinden fazla tekrar etmek sevgili arkadaşlar. Diyelim bir konuyu 3 kere tekrar edeceğine 33 kere tekrar edersen bu nedir? İyi bir yöntem değildir. Cevap Adana. Diğerlerine bakalım. Öğrenilecek metinde önemli yerlerin altını çizmek var. Sözel, görsel, mekansal konuyla ilgili yeni bilgiler için çağrışımlarda buluşturmak. Dikkatin dağılması için mümkün olduğunca çalışmaya uygun bir ortam hazırlamak. Karmaşık yapıdaki konularda kavram haritası oluşturmak da yine önemli. Cevap Adana. Sayı, formül ve şemaları kullanmada başarılı olan bireyler hangi zeka türü etkindir? Tabii sayı, formül, şema dediğin soyut zeka sevgili arkadaşlar. Cevabımız Adana.
Öğrenmeyi kolaylaştırır ve unutmayı azaltır. Kısa süreli belleğin gelişmesi için gerekli olan bu etken uygun şekilde kullanılırsa öğrenmeyi pekiştirir. Gereğinden fazla kullanılırsa öğrenmeye bir katkısı yoktur. Yukarıdaki açıklama hangi öğrenme stratejisini çağrıştırmaktadır? Dikkat mi, tekrar mı, anlamlandırma, yürütücü biliş, duysal biliş. Tabii ki tekrardan bahsediyor. Cevap Bursa. Öncüllerden hangileri deneme yanılma yoluyla öğrenmenin özelliklerindendir? Bakalım. Bu öğrenme türünde bir problemle karşılaşan organizma çeşitli davranış ve tepkilerde bulunabilir, değil mi? Öğrenmek için bu var deneme yanılmada. Başka? Süreç içinde işine yarayan davranışları tekrar eder, işine yaramayanları terk eder. Bu da var. Başka? Tekrar sayısı arttıkça hata miktarı azalır. Hata miktarı azaldıkça da öğrenme düzeyi artar. Bakın 1 ve 2, 3, 3 de var. 4'e bakalım. Araba kullanmak, yüzmek, iyi basketbol oynamak da bu öğrenmeye örnektir. Hayır. Turistik bir gezi amacıyla gidilen bir şehirde resmi kurumların yerlerinin farkında olmak da bu da denemeye örnek değildir. Yani 1, 2 ve 3 cevap Ceyhan. Evet sevgili arkadaşlar, daha önce konumuzu anlatmıştık. Şimdi de konumuzun arkasında yer alan soruların cevaplarını sizlere sunduk. Kanalımıza sevgili arkadaşlar gitmiş olduğunuz sınıfla ilgili diğer ders videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olalım, videolarımızı beğenelim, arkadaş gruplarımıza da paylaşalım. İnşallah onlar da bu bilgilere ulaşsınlar diyoruz ve hepinize derslerinizde başarılar diliyoruz.